Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size güzel bir bayan yeleğinden bahsedeceğim. V yaka harika güzel bir yeleğimiz, modelimiz bu şekilde. Hemen ben size sayılarını, enini, boyunu vereceğim inşallah. Bu yeleğimizi Hatice bacımız ördü. Bu paylaşmam için getirdi. Bunu biz satıyoruz. Sattık arkadaşlar. Sipariş verebilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Harika bir yelek. Evet. Şimdi ben ölçülerini vermek istiyorum. Etek ucundan, şu etek ucundan koltuk altına kadar kırk yedi santim, kırk altı kırk yedi santim. Evet. Beden ölçüsünü vermek istiyorum. Tam elli santim arkadaşlar. elli santim. Şu en kısmı elli santim. Üst beden kısmını ölçmek istiyorum. yirmi üç santim, yirmi dört santimde ön beden, üst beden kısmı. Şu kısım on yedi santim omuz genişliği. Bunları niye veriyorum? Bunlar çok önemli çünkü yelek başlayacağınız zaman mutlaka enini ölçeceksiniz. En kısa. Koltuk kısmını, koltuğa kadar olan kısmını ölçeceksiniz. Üst beden kısmını ölçeceksiniz. Ve omuz, şu omuz genişliği çok önemli. Omuz genişliğini mutlaka ölçeceksiniz. Tüm beden olarak ölçelim.
Tam yetmiş santim. yetmiş santim de komple uzunluk. Peki bu ölçüler kaç bedene uygun? Bu ölçüler kırk kırk dört bedene uygun arkadaşlar. kırk ile kırka olur, kırk ikiye olur, kırk dörde olur. Bu üç beden arasına uygun bir yelek ve ölçü sayısı. Şimdi ben size e, ilmek sayılarını vereceğim. E, modelimizi benim kanalımda var arkadaşlar. E, Ajurlu Anne ve Yelek modeli diye. Oradan da oynatma listesine bakarsanız orada birçok modelimiz var. Modelimizi bulabilirsiniz. Evet. Şimdi ise e, ön ve arka beden sayılarını vermek istiyorum. Ön bedenimiz, şuraya yazayım net olarak görünsün. Ön beden yüz ilmek. yüz ilmek. Arka ise e, ön patlarımız, ön patlar on ilmek. on ilmek. Model sayımızı söylemek istiyorum. Bu e, lastiğimizin yapılışı kanalımda var arkadaşlar. Cilveli lastik diye girdiğiniz zaman nasıl yapıldığını oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Paylaşmıştım, göstermiştim. Ee, şimdi ise model sayısını söylemek istiyorum. Model sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane modelimiz var. Evet. Bu şey aralarda iki tane tersimiz var. Modelimiz ise bir, iki, üç, dört, beş ilmekten kuruluyor arkadaşlar. beş artı iki toplamda yedi ilmek. Evet. Ön, önler bu şekilde. Arkayı göstermek istiyorum şimdi de.
Evet. Çok güzel bir kahverengi. Tatlı bir kahve. Ee, burada tam net olarak modeli çıkmıyor arkadaşlar. Rengi çıkmıyor, model demeyeyim. Rengi biraz daha böyle e, toprak rengi, kül rengi gibi çıkıyor. Bakın arkadaşlar, e, modelimizi kurduğumuz zaman aradaki detaya bakın. Model hiç bozulmamış ve bu sadece aradaki e, ters ilmekler araya gelmiş ve model e, bütünlüğü bozulmamış. Modelimizi kurar e, dikerken mutlaka modeli kurduğumuz zaman buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, arkaya kaç tane model koymuşuz? Hemen onu da yazalım. Arkanın sayıları, arka yüz elli iki ilmek. Arkamızın sayısı bu. Burada üç santim, iki buçuk üç santim lastik örüyoruz. Bu iki buçuk üç lastikten sonra modelimizi kuruyoruz. Kaç tane model kurmuşuz? Hemen onu göstereceğim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane model kurmuşuz. Bakın bu e, herhangi bir ütü vesaire hiçbir şey yapılmadı yeleğimize. Yeleğimiz giyildiği zaman açılacaktır arkadaşlar. İpi ise Alize Lena. Bu Lena ile örülmüş. Ee, çok kalın olmayan, çok ince olmayan bir ip. Çok harika, bakın. Dokusu çok güzel. Alize Gold'da da örüyoruz. Süper Lena'yla da örüyoruz. İstediğiniz iple örebilirsiniz ama dediğim gibi çok güzel, harika bir rengi ve örülüşü var. İpin dokusu çok güzel. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalımda her türlü e, örgüyü bulabilirsiniz. Fikir amaçlı örgüler paylaşıyorum.
Her türlü e, bu e, yeleğimizi, bu, bu tür e, modelleri paylaşmamın sebebi bu modellerin hepsini ben kanalımda tek tek ördüm, gösterdim, tarif ettim. Ve bana mesaj atıyorsunuz. İşte e, paylaştığınız örgülerin, e, modellerin örgülerini örebilir misiniz diye. Bakın hepsini, örülen örgüleri ben size tek tek paylaşmaya gayret ediyorum, göstermeye çalışıyorum. Değişik modeller arayışı içerisindeyim. Size daha güzel modeller paylaşabilmek için sizler de inşallah desteklerinizi esirgemeyip abone olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Evet. Şimdi herkese kolaylıklar diliyorum. Sorularınız olursa e, seve seve cevaplamaya, sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Evet, şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.